Ben sana istediğin birini öldür dedim. Sen de gittin tamircinin oğlunu öldürmeye kalktın, öyle mi?
Efendim tam olarak öyle olmadı. Zaten çocuk da ölmedi.
Ulan iyi ki ölmedi. Zaten çocuk da ölmedi. Övünüyor musun pezevenk?
Kendimi affettireceğim efendim.
Bırak şimdi. Artık çok geç, dikkat çeker. İçeride ne yapıyorlar? Çizimler, planlar ne varsa birer kopyasını istiyorum. Bir de o nevale mi ne diyorlar ya, ondan bir parça getir.
Emredersiniz efendim. Efendim bu ilaç çocuk yapmaya yarayan ilaç. Ne zaman elime geçer?
Sen vazifeni tamamlayınca. Bu arada sen aralarını bozacaksın. İftira et, nifak sok, fitne sok, ne sokarsan sok. Biraz yavaşlat. Zamana ihtiyacım var.
Ulan arkadaş, bilim adamlarına değer verelim. Ülke bilim insanına sahip çıkmıyor dedik dedik. İş döndü dolaştı yine dedemize sahip çıkalıma bağlandı ya.
Ay dede bak, bilim adamı açık fikirli olur. Tamam anladık. Öyle tabuları falan olmaz. Anladık ama gözünü seveyim şu peştemali kapat ya. O nedir ya? Evrenin ayıp parçacığı gibi. Nudist misin sen ay dede? Kapat!
Ah! Ah yandım! Hayatta her şeyi bilimle açıklayabilirim. Hatta bu yanmayı da açıklayabilirim bilimle. Yahu şu suyu ılıştırın.
İşte bak abisi, her ne kadar izafiyet teorisi, evrim teorisi de desek, aha bu leğenin içerisine girdiğin zaman eğindeki Ramazan dedeme benzersin. Ay dede ne oldu? Senin o izafiyet teorisi üzerine afiyet olmadı mı şimdi? Irıştırın ne lan?
Abi üzerine izafiyet kusacağım artık ya. Ya adamın üzerindeki halkalara baka baka yaşını tahmin etmeye çalışıyorum ya. Dede, ay dede, 69 doğru mu?
Hayır! 79 yaşındayım.
Demek ki görmediğimiz yerlerde birkaç halka daha var.
Ay dede Allah rahmet eylesin. Nereye gömek seni?
Ya tamam tamam. Yarın görüşürüz. Sağ olun.
Ya sağ olun la. Nereye gidiyorsun sen? Ay dede gözünü seveyim bak. Banyo bozuk dedin. Anam evden gönderdik. Su ısıttık sana abdest aldıracağız diye. Ya gitme dur bir ağzına burnuna su vereyim ay dede.
Yalnız ben seküler bir bilim adamıyım. Hemen giyinip gitmem lazım.
Ya ay dede gel buraya. İğne ucu kadar boş yer kalmayacak, kuru yer
Ay dede! Gel lan buraya.
As. Ma yap abisi. İşte bak görüyor musun? Sen ben sinirlendiğimiz zaman insan döveriz. Aha bu bilim adamları da atom bombası yapıyorlar, dünyayı havaya uçuruyorlar.
Ve saçını maçını yıkayayım senin, boş durmasın.
Tövbe estağfurullah. Üçüler mi seküler mi lan?
Evet sevgili seyirciler, İstanbul'un orta yerinde Kanlıca'da bir insanlık dramı yaşanıyor. Haber merkezimize başvuran 87 yaşındaki Şerif Hakiki Özdemir, rutubetli tek göz bir odada yaşam savaşı veriyor. Evet, şu anda yanımızda Şerif amca var. Seni tanıyabilir miyiz Şerif amca?
Tanıyın, tanıyın. Boyum 1.75, topuklu giyince 1.78 oluyor. Gözlerim kara, bakışım açar kafada yara. Ehliyetim var ama dostlarım cezai ehliyetimin olmadığını söylüyor. İkili ilişkilerde hep verici taraf ben oluyorum.
Evet sayın seyirciler, gördüğünüz gibi Şerif amcanın akli dengesi de yerinde değil.
Peki mahalleli sana sahip çıkıyor mu, yardım ediyor mu?
Ediyor, ediyor. Bakıyorlar sağ olsunlar. Yani kol komşu giysi yardımında bulunuyor. Ya ama tabii mahallenin çoğunluğu kadın olunca daha çok böyle şeyler getiriyorlar. Bir kadın çıkarttı, burada verdi. Almam da diyemezsin ki. Bir tanga da var, göstereyim mi?
Aa, yok yok yok, tamam tamam. Sayın seyirciler, Şerif amca yardımlarınızı bekliyor. Aşağıdaki hesap numarasına her türlü para cinsinden yardımda bulunabilirsiniz. Şerif amca, seyircilerimize söyleyeceğin son bir sözün var mı?
Var var. İyi bir şarkı söyleyebilir miyim?
Tabii ki söyleyebilirsin. Sayın seyircilerimiz, Şerif amca hasta yatağından sizler için bir şarkı söyleyecek şimdi.
Ey seksi lady! Kime diyorum lan? Voulez-vous coucher avec moi? I love you, je t'aime.
Ulan Şerif Titus, ulan Şerif Titus, ulan Şerif Titus, ulan Şerif Titus. Şimdi de hayırsever vatandaşın parasına mı göz diktin? Adam çakallığı ulusal kanala taşıdı ya. Aha geldi.
Ne haber lan kerizler?
Ya sen ne yapıyorsun Şerif amca? Şimdi de milletin rızkına mı göz diktin?
Ya Tayland'a gideceğim ya, para lazım. Bir arkadaş var, öve öve bitiremedi oraları. Tesisatçı dükkanında satacağım, parasını orada yiyeceğim.
Hilmi için güzel bir fırsat. Senin tesisatçıyı ben alırım. Ancak sen de televizyona çıkıp hayırsever iş adamı Hilmi Gazmıkçı bana sahip çıktı deyip benim reklamımı yapacaksın. Anlaştık mı?
Anlaştık. Sattım gitti. Al anahtarı.
Aldım gitti.
Tayland anlattığın gibi değil mi? Bak sana güvendim, dükkanı da sattım ona göre.
Cehenneme gitmeden önce görülmesi gerekli yerlerin başında gelir. Kavimler göçünde Lut kavmi oraya göçmüş. Öyle düşün.
Ala.
Vallahi canımdan bezdim. Temizliği biter, yemeği başlar. Yemeği biter, dizisi başlar. Allah'ım al canımı da kurtulayım.
Anacığım sen ne biçim konuşuyorsun öyle ya? Ağzından yer alsın anne. Sakın bir daha öyle bir şey duymayacağım. Sakın. Ama şunu duyabilirim bak. Ali Özdemir'i çok seviyorum.
Veya Metin Özdemir.
Ben sizi çok seviyorum da siz beni sevmiyorsunuz. Sevseniz böyle yapmazsınız.
Ne yapmayız anne, ne yaptık ki?
Ayağıma basıyorsunuz. Çek ayağını Metin.
Ha, pardon ya. O zaman hediyesini ver de kadıncağızın morali yerine gelsin abi.
Hamiyet Özdemir, are you ready?
Yeah.
Hadi bakalım köfte olur, kaptın yine hediyenin en güzelini. Al sana kart.
Ne kartı bu?
Anacığım bu Yozgat'ta belediye otobüslerine indirimli binmeni sağlayacak olan kart. Yani Yozgat.
Ne işime yarayacak bu benim?
Asıl bizim de işimize yarayacak ya. Bize birisi vermiş ki biz de sana veriyoruz. Yozgat'a işin düşünce kullanırsın anacığım.
Oğlum benim Yozgat'a niye işim düşsün?
Ya anacığım o kadar insanın işi düşmüş ki Yozgat diye bir memleket olmuş ya. Bunun Boğazlı yanı var, Sorgun'u var, Akdağ Madeni var, gez gezebildiğin kadar.
Bana bak, siz beni niye habire Yozgat'a yollamaya çalışıyorsunuz lan?
Anne Yozgat cennette bir köşe, gözünü seveyim ya. Bir Amsterdam, iki Yozgat. Bu ikisini görmeden ölmeyeceksin.
Evet, Ren Nehri 1, Çekerek Deresi 2. Hadi biz kaçtık.
Yozgatlı power diyorum hala.
Şu pantolon nasıl? Hoşuna gitti mi? Pardon.
Buyur ablacığım.
Şu pantolonun 44 bedeni var mı?
Abla 44'e çocuğa bol gelir ya.
Olsun abisi, büyüyünce de giyer.
İyi, güzel yatırım. Abla 44 bir tane kaldı, o da mankenin üstünde. İstersen çocuklara çıkarttırayım da denemek ister misin?
Olur değil mi oğlum? Biz deneyebilir miyiz?
Oğlum şu ortadaki mankenin üstündeki pantolonu çıkarın ablanıza bakayım hadi. Nazik olun biraz.
Boxer da güzelmiş. Onu da deneyebilir miyiz?
Abla don mankenin donu, satılık değil. Satmıyoruz donu. Abla boş yollamayalım seni be. Satabiliriz de. Ya 5 lira, 5 liraya satayım sana onu.
Kalsın. İkinci el don 5 lira olur mu?
Sen bir pantolon dene, konuşuruz gene abla.
Pardon. Oğuzhan part-time burada çalışıyormuş dediler ama. Bu mu işi? Bu nasıl iş ya?
Vallahi hesapladık. Plastik mankenlerden daha ucuza geliyor. Biz de çalışıyoruz böyle yani. Neyse paydos saati de geldi. Paydos ettirin çocukları. Paydos. Çocuklar paydos.
Ya Eda kusura bakma. İş kıyafetimi benden sonraki arkadaşa teslim etmem gerekiyordu da.
Millet Oğuzhan mağazada çalışıyor deyince ben de tezgahtarlık falan sandım. İşin dediğin bu mu?
Ne varmış şimdi? Eda, ben vücuduyla para kazanan bir erkeğim ve bundan hiç utanmıyorum. Evet, bir hayat erkeğiyim ama benim için namus iki bacak arasında değil, beyindedir.
Ay sen ne mezunsun Oğuzhan ya? Mağdur dili ve fakir edebiyatı mı?
Yo, muhasebe. Hani Aksaray'a çalışmaya gelen atom mühendisi Rus ablalar var ya, işte ben o ekoldenim Eda Hanım.
Neyse Oğuzhan, madem işe ihtiyacım var, ablam yanımdan ayrıldı. Eczanede bana bir yardımcı lazım. Benim için çalışır mısın?
Bir saniye, kısmetin kapanmasın. Bu teklifini biraz düşünebilir miyim?
Tabii ki.
Düşündüm ve kabul ediyorum. Ne zaman geleyim çalışmaya?
Sen ne zaman istersen.
Ya ben 12 saattir ayaklarımın üzerinde duruyorum da ayaklarımı hiç hissetmiyorum. Ayaklarım birazcık çözülsün, gelip başlayayım çalışmaya.
Bana uyar.
Ha bir şey diyeceğim Eda. Eczane önlüğünü sen veriyorsun yoksa benim ilkokul önlüğüm duruyor. Onu mu giyip geleyim?
Bence çıplak gel. Üstüne önlüğü giyersin.
Hı hı.
Ay saçma sapan konuşma Oğuzhan ya. Ne önlüğü? Normal giyinsen yeter.
Olur olur. <laughs> Allah! Vallahi şansım yaver gidiyor.
Pardon. İşi kabul etti mi kızım?
Hemen saniyesinden mi?
Oğuzhan çok gururlu bir çocuktur. Başka türlü ona yardım etmemi kabul etmezdi. Sağ ol kızım. Oğuzhan'ın ilk maaşı hemen ver ki motive olsun.
Peki amcacığım. İyi ki geldiniz mahallemize.
Bu yaştan sonra parayı mezara mı götüreceğim kızım? İnsanları sevindirmekten güzel bir şey mi var? <laughs>
Adamı bildiğin yıkadık lan.
<laughs> Fellak Metin Efendi. <laughs> Şunlara bak.
Ne yaptınız lan? Normalde sizin içeride şu anda ekmek arası helva yiyor olmanız gerekiyordu. Niye açmadınız ekmek teknemizi?
Ekmek teknen Titanik gibi batıyor koçero.
Tövbe estağfurullah, sabah sabah ağızlara bak ya. Oğlum sen nasıl konuşuyorsun abinle?
Sen karışma Ali, seni severim. Bu Metin denen hıyarla bizim aramızda.
Oğlum sizin kafanız mı güzel lan? Ha? Sabah sabah çay niyetine tiner mi içtiniz oğlum siz? Nasıl laflar bunlar?
Kafamız güzel değil ama artık rahat koçero. Biz artık karşı dükkanda tesisat ustası olduk.
Durun durun. Öyle hemen düşman olduğumuzu düşünmeyin. Biz gidelim, ondan sonra düşünürsünüz.
<laughs> Ulan ne kerizler var ya.
Gençler bak, büyük laflar etmeyin. Yarın bir gün altında ezilirsiniz. Şimdi size verdiğimiz sürenin sonuna geldik. Hadi abisi.
Az bile ettik. Hatta dur bir tane daha edeyim. Ali, Metin, oğlum bu tip ne lan? Önünüzü yıkayan imam putperest olur yeminle.
Tamam lan tamam. Gidin Şerif amcanızın yanında çalışın da 3 gün sonra sizi pavyona satsın, görün ebenizin gondiğini. Hadi.
Biz yaş tahtaya basar mıyız koçum? Karşı dükkan artık Şerif'in değil.
Sinan Usta, Tarık Usta. Hadi gelin de yeni dükkanınıza takılın. Adaptasyon sürecinizi çabuk atlatırsınız.
Bu ne lan? Hilmi mi aldı orayı?
Çıraklığa başladığım ilk günden beri bugünün hayalini kuruyorum. Müsaadenizle size son bir sözüm daha var.
Ha söyle lan.
Artık düzgün bir işim olduğuna göre bu akşam bacınızı istemeye geliyorum. Verin uğraştırmayın. Hadi.
Lan siktir. Gelin.
Metin! Ali! Artık muhteşem Hilmi'nin topraklarındasın. Sizi burada yaşatmam. Rım tım tınınım, rım tınınım.
Yiğit Bey, babanız buraya geldiğimizi anlarsa...
Babam hakkında değil, benim hakkımda endişelenin beyler. Babam hiçbir şey duymayacak çünkü...
Tahsin Bey'in yanına gidersek...
Gitmeyeceksiniz. İstediğim verileri getirdiniz mi?
Evet Yiğit Bey. Buyurun.
Sen bıyık mı bıraktın?
Bıyık bıraktım.
İyi, şahtın şahbaz olmuşsun. Benden haber bekleyin. Çek!
Bir kuryeliğimiz eksikti amına koyayım.
Bana mı? İcra celbimi, arama emrimi kim göndermiş? Sana SMS attım, bakmadın. Mail yazdım.
Okumadın. Hakkında dedikodu çıkardım, iplemedin. İnternete çıplak videolarını koydum, sildirtmedin. Belli ki teknolojiyle pek aran yok. Ben de mecburen eski usule döndüm. Sezai, bazı günahların kefareti olur ödersin. Ama bazı günahlar var ki vebalini ömrün boyunca sırtında taşırsın.
Lan bu ses.
Turgut'un sesi bu. Mektubu o mu yazdı ki?
Yok lan ben yazmadım oğlum. Arkanda okuyorum sesli.
Lan ne yapıyorsun orada oğlum? Gel yanımda oku şu mektubu ya. Tribe sokuyorsun beni durduk yere. Allah Allah. Al.
Artık o günah dolu gecenin meyvesiyle tanışmanın vakti geldi. Gecikmiş bir tebrik olacak ama hayırlı olsun. Nur topu gibi erkek evladın oldu. Hatta büyüdü. Benzincide çalışmaya başladı. Git ve onunla tanış. Benzincide çalışan oğlun babasını bekliyor.
Biri seni fena makaraya sarmış Sezai.
Cinnah Turgut. Cinnah. Kimsenin beni makaraya sardığı falan yok. Korktuğum başıma geldi. Sen benim ne kadar apolitik bir adam olduğumu biliyorsun. Yani kafam çok güzeldi Turgut abi. Gerçi kafam hala çok güzel ama. Bak, bak, bak. Sonra ne yaptım? Kim olduğunu öğreneyim diye mahalledeki bütün kızlara öpücük attım. 3 gün aralıksız babalarından dayak yedim.
Vay be. Benzincideki çocuk bu hikayede temeli atılan çocuk mu diyorsun ya?
Ya bilmiyorum Turgut, vallahi bilmiyorum ya. Ne yapacağız şimdi?
<laughs> Vallahi seni bilmem ama ben bu hikayenin üzerine bir çay içerim Sezai. <laughs> Kara, oğlum bir çay yap lan bana.
Abi düşünüyorum düşünüyorum bir türlü işin içinden çıkamıyorum ya.
Dur oğlum, halledeceğiz her türlü. Kafa kafaya verdiğimiz zaman bizim çözemeyeceğimiz iş yok abisi.
Abi o kadar kolay değil. Bu iş seni de beni de aşar. Bu iş büyük iş.
Oğlum çözeceğiz işte. Sen abine bir güven ya.
Ya birinin cicikleri güzel, diğerinin poposu davlumbaz gibi ya.
O ne ciciği, kimin lan?
Ya Kate Upton'la Adriana Lima'nın ya. Kate Upton'un cicikleri füze gibi abi. Amerika'dan bir koy İran'ı vurursun şerefsiz.
Senin Allah cezanı vermesin. Sen sabahtan beri iç çeke çeke bunu mu düşünüyordun abisi?
Abi ben son 3 senedir her gün boş kaldığımda bunu düşünüyorum. Ne düşüneceğim?
Öyle mi?
Evet.
Hilmi bizim karşımıza dükkan açmış. Bütün müşterilerimizi çalacak. Senin düşündüğün şey bu mu aslanım? İstersen biraz da bunu düşün.
Düşüneyim. Hilmi bizi bitirecek. Hemen bir şey düşünmemiz lazım. Hemen cicik, hemen cicik, hemen cicik, cicik, cicik. Kate Upton'un cicikleri. İşte düşünemiyorum abi. Döndü dolaştı yine Kate Upton'a bağlandı ya. Bu benim suçum değil.
Ya inşallah şu dükkan batar, ben de senden kurtulurum Metin ya. Adam orada kahvenin önünde şova kalkmış, borcunuzu affederim diyor ama işte geçmiş dükkanı almış. O bizim var ya ocağımıza incir ağacı dikecek, Hilmi bizi batıracak.
Batıracak, batırmak. Kate Upton.
Ya bana Upton diyor. Seni burada var ya lima lima ederim.
Bu ikisinin göz göre göre ocağını batıracağım. Burası ikinci bahar. Süper babam iki. Karşılıklı iki dükkan olsun. Tatlı tatlı atışalım. Burası Mezopotamya. Burada kan tarihle yaşıt. Burada savaş bitmez.
Pardon, buralarda bir tesisatçı varmış da siz biliyor musunuz?
Biliyorum, kendimden biliyorum. Tesisatçı burası. Buyurun, yardımcı olayım size.
Lan bu bizim müşteriyi mi çalıyor lan?
Run Forrest run!
Ne oluyor lan?
Efendim Özdemir ailesi olarak, Özdemir tesisat olarak her türlü tesisat işlemimizi yapmaya hazırız.
Evet efendim, karış dükkan bizim kampanyamız var. İşçilik parası da almıyoruz. Sadece malzeme parasına geliyoruz.
Ben hem işçilik parası almıyorum hem de malzeme parası almıyorum. Buyur.
Öyle mi? Efendim ben hem işçilik parası almıyorum hem malzeme parası almıyorum. İş bittikten sonra da kardeşim Metin Özdemir size çok güzel bir türkü çığıracak.
Eklemedir koca konak, ekleme ah ah.
Bu ne ya? Ben hem işçilik parası alıyorum, hem malzeme parası alıyorum, hem de Metin'e türkü söyletmiyorum. Ama Fuat Avni'nin kim olduğunu söyleyeceğim.
Seninle geliyorum birader.
Hilmi Fins!
Metin müşteri gidiyor abisi, bir şeyler yap.
Ulan tesisattaki sorunları bize yaptırmayan müşteriyi dinozorlar gondiklesin lan.
Oo, çok büyük küfür etti. Birader sizinle geliyorum. Çevirin bir taksi, takip edin beni.
Öndeki aracı takip et.
Hemen abi.
Aa, gitti ya lan.
Taksimetre de açıktı biliyor musun? Run Forrest run. Belki şuralarda yakalarız.
Run Özdemir run! Bakayım. Oho, mal ya bunlar.
Tahsin. Yiğit geldi yine.
Yiğit mi geldi? Bekle ben onu telleyip geliyorum. Ulan senin... Bak Yiğit, anlayabileceğin iki dil bir araya getirerek bir daha anlatacağım.
Tahsin, elimde sizi 5 sene ileriye taşıyacak veriler var. Oksijenle hidrojeni elektromanyetizmayla nasıl ayıracağınızı ortaya koyacak veriler bunlar.
Siktir lan.
Ne yapıyorsun sen ya?
Amacına ulaşmak için neler yapabileceğini önceden biliyorum ben. Senin burada yerin yok. Son uyarım bu. Defol git.
Yalnız beni doğru tanımışsın Tahsin. Amacıma ulaşmak için yapamayacağım şey yoktur.
Memnun musun işi kabul ettiğin için?
Vallahi Eda ben bugüne kadar bana teklif edilen hiçbir işi reddetmedim ki. Sırf bu yüzden 3 sene Japonya'da nükleer reaktörde çalışmak zorunda kaldım. Hiç denk geldim bilmiyorum ama ben geceleri karanlıkta uranyum gibi yemyeşil parıldarım. Reaktör işi çok sakat iş.
İyi günler. Ben bir hamilelik testi alacaktım da. Tabii ki.
Bir dakika, bir dakika. Hanımefendi niye alıyorsunuz ya? Boşa bir dünya masraf. Ben size beleşe yaparım hamilelik testi. Buyurun gelin böyle. Gelin gelin buyurun oturun ya. Çekinmeyin hanımefendi. Hanımefendi şimdi ben size cevabı evet ya da hayır olan sorular soracağım. Ona göre anlayacağız hamile olup olmadığınızı, tamam? Tamam. Soru 1. Karnınızda böyle solucan gibi kıpır kıpır eden bir şeyler oluyor mu?
Hayır.
Hayır. Güzel. Soru 2. Partneriniz mevzu esnasında hain düşman al sana bombe. Oh yeah. <laughs> ÖTV kalkmış diyorlar ya, doğru mu diye bağırdı mı?
Evet.
Evet, evet, çok güzel. Soru 3. Siz de yabancı film izlerken eleman yatağa ayakkabılarıyla girdiğinde puh pislik herif bu da modernlik değil artık ya diye içinizden geçiyor mu?
Geçiyor.
Geçer, geçmeli, geçiyor. Dördüncü ve son sorumuz. Yalnız bu biraz özel bir soru. Yani isterseniz cevap vermeyebilirsiniz. Sizce Sadi Celil Cengiz Düğün Dernek filminde neden yoktu?
Çünkü başka bir filmde oynuyordu.
Algı yönetimi başarılı. Güzel. Teşekkürler. Evet, testimizin sonucuna göre siz hamile değil Bağkur emeklisi çıktınız. Ana, nasıl oldu lan bu?
O yüzden size normal bir hamilelik testi verelim, değil mi?
Değil mi? Değil mi? Evet ya, öyle yapalım. Hadi bakalım, hadi bakalım. Hanımefendi, bari testin üzerine işaretleme yapmayın da işiniz bittikten sonra ihtiyaç sahibi birine verirsiniz, tamam? Biraz empati lütfen. Hadi bakalım. <laughs> Hadi bakalım. Bye gelsin. Allah Allah.
Seyirciler hazır mıyız?